Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. E, futbol dörtlü kapışma liginin ikinci maçına hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Mervan.
Bulduk Ümidi.
Nasılsın hacım iki yıl aradan sonra?
Eyvallah. İki yıl aradan sonra tekrardan rakip olarak sana geri döndüm.
Gençler,
Biliyorsun sen de <laughs> ligdeki tek rakibindendim.
aynen en büyük rakibim sendin. Gençler iki yıl aradan sonra Mervan'ın olduğu ligi de kazanmıştık tabii ki, onu da bir söyleyelim ama iki yıl aradan sonra tekrar Mervan da Seiko United'la e, kapışma ligine döndü.
Gene aynı şekilde.
Kaç like bekliyoruz Mervan?
Arkadaşlar bu videoya en az yirmi bin like bekliyorum.
yirmi bin like'ı çok kolay deviririz gençler. yirmi bin like yardırın ve yorumlara şiirlerinizi bekliyorum. Bugünkü şiirimiz Salih Yörükoğlu'ndan. Okuyorum, hazır mısın? <laughs>
Heh, eyvah. <laughs>
İki gol attı Samuel Eto'o. Emcan çok gol yedin artık yeto. Benim şiirim burada bitiyor. Pusudakiler sizi çok seviyor. <laughs>
Çok güzel şiirmiş, tebrik ederim.
Gençler çok tatlı, çok güzel bir şiir. Yorumlara ne şiirlerinizi bekliyoruz. Puan durumunu görüyorsunuz. Daha ilk hafta bitmediği için herkes sıfır gösteriyor. Ama ligimizde Hasan abi, Sese Gel, Mervan, Emcan ve ee, ve ben varım. Herkesin kanalında videolar gelmeye başladı gençler. İzleyin. Haftada artık bir sürü kapışma geliyor. Boom dedik, oyun ekranımıza geçtik gençler. Görmüş olduğunuz gibi bizim takımımız aynı şekilde. E, Drogba, Leva, Eto'o, Sneijder, Messi, Seedorf, Carlos, Beckenbauer. Bu efsane on birimizle sahadayız ve Seiko United'ın takımı. Bakalım, ben de ilk defa görüyorum. Neymar, Messi klasik imzalı. Mbappe, Kevin De Bruyne, Kimmich, Goretzka. Enteresan bir diziliş. Davies, Cannavaro, Marquinhos, Cancelo güzel. Takım güzel. Çift defansif. Bakalım. Mervan'dan her zaman çılgınlıklar bekleniyor gençler. O zaman oyunla takımlarımızı gördünüz. Maçımıza diyoruz. Evimizdeyiz.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım. Win istiyoruz. Galibiyet istiyoruz.
Hepimiz aynı şeyleri istiyoruz Ümidi.
<laughs>
Emrecan nasıl oynuyor bu sene?
Ve gençler şampiyonların mekanı Şaplak yuvasındayız.
Well, good evening wherever you are. This
Kanka onan videosundan spoiler vermeyin, belki atmamıştır ama ben kendi videomda yendim.
is terrific atmosphere here. And it has built nicely
Ve gençler, yo vallahi bu oyun
Yani kolay mı yendin? Nasıl yendin?
conditions
oyuna biraz alışmamız lazım. Öyle çok kolay olmuyor.
cards, creating a glorious
Hadi ya.
Ve S K United'a karşı iki yıl aradan sonra ilk düdük geliyor.
points of access, hard to come by, and people gathering
Messi kaçtı oradan Eto'o. Haydi Eto'o, durma Eto'o, vur Eto'o, vur Levo, hadi be.
Ah.
Evet, Mervan yine aynı PES yirmi birdeki gibi kenarlardan geliyor.
E, biz, biz de biz de öyle ya. Biz Beşiktaşlı adamız kanatlardan.
Adamda bir değişiklik yok. Leva bıraktı şimdi.
Aynen.
Eto'yu gördüm.
to break out.
Hadi Eto'o, işte bu.
Hadi.
Eto'o, Samuel Eto'o, durma Eto'o, yürü Eto'o, bastır Eto'o hocam.
Ya böyle penaltı verme yani.
Aa.
<laughs>
Aa.
Is for this sort of challenge.
Penaltı mı istiyorum hocam ya?
Öyle penaltı olmaz reis.
Oy Neymar çok iyi çekti.
Verdik şimdi Kevin De Bruyne.
Kevin De Bruyne.
Kevin De Bruyne vurdum.
Oh helal lan.
Ne oldu ya?
Offside-ingen. Oy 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 oy.
Hayır hocam. Ah be Mbappe'm.
Çok iyi geldiler.
Ah be Mbappe'm.
Ama offside. Vay yavrum vay.
Neyse neyse. Olur olur yeriz.
Gençler Oliver Kahn gönderiyor şimdi Drogba'ya doğru. İndir Drogba. Bizde kalsın o. Aga aldım onu. Şimdi pasımızı verdik.
Lan oğlum o ya.
Messi, Eto'o, ver kaç dedik. Tekrar Eto'ya. Eto'o da bıraktı şimdi. Drogba ne oluyor? Eto'o, Eto'o direkten geliyor.
Ne oluyor? Ne oluyor? Oo.
Messi ya yetiş o topa ya.
Aa. <laughs>
Vay arkadaş yine direkt yine direkt yine direkt.
Nereye reis? Direklere bu, bu sene ilk kez sen vurdun ha?
Aynen kanka ben Emre, Emrecan'da var ya kendi videomda dört defa vurdum.
Hadi be.
Aynen inanılmazdı. Şimdi Seedorf bıraktı çizgiye doğru. Kaçamadık. Messi karşıladı, Messi aldı. Hadi be oğlum çıkartma. Messi çıkartmadı, aradan bıraktık. Şimdi Lewandowski o da verdi pasını, geçmedi. Oha.
E, aa.
Eto'o kaleci tokatlıyor.
Aa sektirdi ya manyak. Reis sen niye sektiriyorsun ya?
Aga kanka o çok oluyor.
Sakin.
Roberto Carlos, Roberto Carlos, Roberto!
Aa. Yok. Ya o ne ya?
Eto'o ve gol! Roberto Carlos'un özelliği ve Antalya'nın gülü Eto'o atıyor. bir sıfır öne geçiyoruz.
Ne kadar kötü bir gol ya. Ne kadar kötü bir gol. Hemen oyunun açıklığını böyle buldun değil mi? Sektiren topa vuruşlar falan.
<laughs> Ve gençler Samuel Eto'o atıyor. Şaplak City bir sıfır öne geçiyor. Golümüzü izleyelim. Kanka lütfen Roberto'nun hakkını ver. O topu tokatlamak kolay mı?
Evet. <laughs> Yani.
<laughs>
Ya oyun, oyundaki bug'ı dönen topların hepsinin rakibe gitmesini hala düzeltmemişler. Belli.
Aynen dönen toplar biraz sıkıntı oyunda. O yüzden şut çektirmemek gerekiyor biraz. Carlos alırsın onu. Carlos bıraktı şimdi. Aga be geçmedi. Oynadılar. Ye oğlum onu Koulibaly. Koulibaly yemedi. Şimdi selamünaleyküm dedik.
Aa!
Beckenbauer aldı. Şöyle Levo. Levo'dan Messi'ye. Messi bıraktı şimdi Samuel Eto'o. Durma Eto'o. Bas topun üzerine Eto'o. Ver pasını oğlum. Sen de ver. Oh. Gel buraya Messi gel. Oy çok kötü kaçırdık.
Koş oğlum. Koş oğlum. Lionel Messi. Lionel Messi.
Girmez o.
Oh be.
Ah.
Ya.
Ah.
Aa!
Messi çok fena kaçırdık orada gençler. Dikkat edin biraz ya.
Evet reis.
Evet şimdi topun başındayız. Offside hocam. <laughs>
Ya oğlum salak mısınız ya?
Aa, he?
Oo, offside yok ki ya.
Ana offside yok.
Hoca, ey, hoca var nerede var?
Nasıl oldu lan o?
Hoca var nerede? İtiraz yok mu lan?
Allah Allah.
<laughs>
Ne saçma bir şey oldu lan.
Ya hoca bari iki bin yirmi üçte yemeyin hakkımızı ya.
Lan resmen offside yok. Kafam bir milyon oldu şu an.
Abi hataya bak. Gene geldi bizi buldu.
Gençler Samuel Eto'o, Messi bastır oğlum diyoruz.
<laughs>
Seedorf bastır oğlum. Top bizde. Seedorf alsana oğlum onu ya.
Verdik Lionel Messi.
Beckenbauer aman diyeyim Beckenbauer.
Messi. Messi hadi.
Messi koparttı şimdi. Cancelo o da bıraktı içeriye Goretzka.
Abi hoca.
La oğlum bu ne ya? Sen yine var ya. Gençler bu yine nasıl faul alıyor böyle ya?
Özlemişsindir beni. Lionel Messi. Aa!
Allah'tan çok uzaktı.
Ama oha ya! Oha!
Çok kötü bir şut.
Oraya sana bir Beckham lazım o, o uzaklık için.
Beckham var bende galiba.
Oliver gönderiyor şimdi upuzun. Hadi beyler ikiye atalım, rahatlayalım, dirençlerini kıralım. Ankara Messi verdi pasını şimdi aradan. Geçmedi, bizde kalır Snyder, Messi, Eto'o offside'da mıydın?
Anladım abi. Offside hocam.
Değilmiş. Aradan bıraktık şimdi Drogba, Drogba ve gol!
Ya. Abi ne kadar kötü bir oyun.
Alisson, sakat Alisson ve Eto'o atıyor. iki sıfır oluyor Ümit Hızı babam ben. <laughs>
Ya böyle mi olacak gerçekten? <laughs>
Kanka Drogba füzesi.
Yok reis yani yapay zeka çok hatalı. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Gençler bakın şurada. Pasımızı veriyoruz. Drogba banıyor. Alisson'un eli kırıldı.
O ne oğlum, kale, kaleci resmen asist, asist yapmış resmen yani.
<laughs> Kalecinin elleri kırılıyordu gençler.
Aa,
Hadi bakalım. Allah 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 Allah. Messi gel buraya Messi. Al şunu Messi.
ya hiç çalım atılmıyor ya.
Seedorf. Legend Seedorf. Seedorf bıraktı şimdi Levo. Levo kopar o topu ama Levo ya sen Levo'sun ya. Evet kaçırmayın beyler. Ankara Messi bıraktı içeriye doğru. Snyder geriden geliyor. Alamadı. Ya nasıl vurduruyorsunuz ya?
Aa, Kevin De Bruyne harika bir gol.
Nasıl vurduruyorsunuz ya?
Ceza sahası dışından biz böyle oyunun baklarıyla gol atmayı hiçbir zaman sevmedik zaten. <laughs>
Gençler çok tatlı, çok güzel bir gol geliyor. Şurada iki buçuk saat bekledi Koulibaly. O dudak uçuklatan dudak uçuklatana hazırlana kadar basabilirdin oğlum ya.
Ya, ya çok uzun bir sürüş tabii o. Hayırlısı.
Rahatlayamadık. Sıkıntı yok ama toparlayacağız. Şimdi upuzun gönderdiler.
Koş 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 koş.
Aman oğlum hata yapma. Dik Oliver. Levo uç oğlum.
Haydi Marquinhos.
Levo bir daha.
Ve gençler ikinci yarıya geçiyoruz. İlk yarıyı ne yaptık ne ettik atlattık. Hadi bakalım bir gol daha atıp tekrar farkı ikiye çıkarmamız lazım. Eto aldı onu. Şimdi Koulibaly verdi pasını.
Buna bak ya.
Aga ya, aga ya. Zidorf ye oğlum onu. Snyder ye oğlum orayı. Bizim o Arnold bıraktılar. Zidorf!
Ay be Neymar.
Adamsın Neymar.
Bir şey oldu ya Neymar. Ne yapıyorsun be oğlum?
Adamsın Neymar. İşte böyle, işte böyle.
Ne de güzel top oynuyoruz şurada ya. Şov yapıyoruz ya. Oğlum nasıl kaçırırsın bunu ya?
Gençler çok kötü kaçırıyoruz. Defans bir kendine gel defans.
Allah Allah.
Oliver Kahn şimdi upuzun gönderdi Lewandowski'ye. İndir kral Snyder. Şöyle bir baktı. Verdi pasını şimdi geçmedi orada. Bıraktılar. Bizim o. Abi Zedorf. Aldık onu Carlos.
Aa!
Snyder. Messi. Hadi beyler. Şimdi aradan oynadık. Eto. Kopar o topu lan. Şöyle bir pasımızı verdik şimdi. Aha.
<laughs> Lan yolda çarptı.
Bir çekil ya. Şimdi upuzun gönderdik.
<laughs>
Aha lan bir çekilsen önümden. Allah Allah çıldıracağım.
Oğlum bu ne lan?
Evet gençler. Eto uzatır. Drogba. Neredesin Levo ya? Neredesin Levo'cum ya? Hadi Carlos adamsın.
Messi'ye kafa topu artık ya.
Drogba alır onu. Drogba verdi pasını şimdi.
Offside hoca.
Lewandowski. Eto.
Oy!
Ve gençler oyuncu değişiklikleri geliyor. İki tarafta oyuncularını değiştirdi. Ee, ben bayağı değişiklik yaptım. Neymar'ı aldım. David Beckham'ı aldım. Lothar Matthäus'u aldım. Mbappe'yi aldım. Yani beş altı tane değişiklik yaptık. Şimdi Kevin De Bruyne baskı istiyoruz.
Ah!
Aman aman aman. Rummenigge senin oğlum o. Hadi lan Rummenigge lan. Hadi lan Rummenigge. Adamsın sen Rummenigge. Hocam faul var.
Al onu. Ya sen de reis.
David Beckham bastırıyoruz. Çektirtmedik topu. Çıkaramıyoruz ayağımızdan.
Hadi.
Lampard aldı David Beckham. Gördüm şimdi Mbappe. Yeni girdin oğlum yürü. Mbappe. Mbappe şöyle bir baktı. Bıraktı şimdi içeri gençler. Lewandowski. Hocam.
Bence. Hocam sağda iki top vardı.
Oliver Kahn. Upuzun gönderiyor şimdi Levo'ya doğru. İndir Levo. Çok iyi. Neymar aradan oynadı. Rummenigge sen yeni girdin oğlum yürü. Aralarından çıkarsın sen ayısın. Çıkamadım abi.
Tabii tabii tabii. Ya hay.
Evet bizim o David Beckham. Mbappe. Ver oğlum pasını Levo sen de oyna. Rummenigge vur oğlum. Hadi be. Neymar alırsın onu.
Hadi İlkay.
Neymar hadi. Gördüm orada şimdi Mbappe. Sen de oyna. Hadi Rummenigge. Yürü Rummenigge. Durma Rummenigge. Vur oğlum. Aa! Lan sen doksan dokuz Rummenigge'sin be. Aldım onu.
Anan.
Evet çok güzel gördüm. Rummenigge. Vur oğlum. Aa! Neymar yap ortanı.
Hocam.
Vur oğlum ve gol. doksanda bitiren golü atıyorum.
Rummenigge. Rume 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 rume.
Tamamen benim hatam ya.
üç bir oluyor. İnanılmaz bir baskı yedik. Beraberlik golü geleceğim diyordu. Ama doksanda şurada çok büyük bir hata Mervan'dan.
Ya.
Ve o büyük hata golle gole mal oluyor.
Dikmeliydim topu.
Rummenigge.
Kafaya bile çıkmamışsın Marquinhos. Ayıp ettin be.
Oy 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 oy. Çok büyük bir hata Mervan'dan. Güzel. Hadi beyler, hadi beyler ya. David Beckham yeni girdin oğlum, bir çel şu toplar ya. Oh, çok güzel ulaştı, uzaklaştırdık.
Hadi.
Levo'ya gelmedi. Alırız onu. Lan oğlum. Oli ve gençler maç bitiyor.
Ya tatsız.
İnanılmaz bir maç. Gitti gitti geldi, gitti gitti geldi.
Tamamıyla oyuna alışmamla alakalı bir durum. Benim hatalarım yüzünden.
Aynen, ben biraz Mervan'ın da az oynadığını hissettim. Ona rağmen mükemmel oynadı. Neyim Oliver Kahn'ın çok iyi bir iki topu var. Şuraya bakın, şutlar aynı, kaleyi bulan şutlar aynı, topla oynama Mervan'da daha fazla. Oy oy oy, işte beklediğim rakip. İşte aradığımız rakip, dişe diş rakip.
Ee, <laughs> diğerleri e, Emrecan böyle oynamadı mı?
Sek Emre Can'a ben yirmi beş şutum mu ne vardı, onun üç. <laughs>
<laughs>
Ve gençler bingoya.
Aga be.
Ve gençler şu an Mervan'ın oyun ekranını görüyorsunuz. Kimi koruyorsun hacım?
Ey, of. Ben Messi'yi koruyorum.
Ben ne diyorum biliyor musun? Ofansif orta saha.
Yapma ya.
Kim vardı?
Ulan çok sevdiğim bir adam ya.
Neymar mı?
Ee, De Bruyne. doksan sekiz De Bruyne.
Oo, golü atan takımın oyun kurucusu Kevin De Bruyne. Ve gençler görmüş olduğunuz gibi Mervan takımına girdi. Kevin De Bruyne'ü serbest bırakacak. Aga be, çok iyi tutturduk.
Aga be. Reis, bu paraya bu paraya değmezsin reis.
Bingo gibi bingo. <laughs> Sildin mi?
Sildim. Aga be gitti.
Ve gençler daha fazla kapışmalar için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Mervan'ın kanda da Pistol'un Emrecan'ın Hasan abi de gelecek. Görmüş olduğunuz gibi kıran krala maçlar oluyor. Yorumlara şiirlerinizi bekliyorum. Buraya koydum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz men.